Avokado nasıl yenir? Şöyle. Avokadonun yenecek kıvama gelip gelmediği, olgunluğu nasıl anlaşılır? Bu videoda onu göstermeye çalışacağım. Avokadoyu yemeden önce iyice yumuşamış olması gerekir. En büyük problem avokado yeterince olgunlaşmadan yemeye çalışmak ve tabii ki o zaman avokado beğenilmiyor. Avokadonun yenebilmesi için olgunlaşması gerekir. Bunun için de en iyi yol elimizle yoklamaktır. Tabii nazikçe. Çünkü bastırdığımız her yer fazla uzun süre kalırsa kararma yapabilir. Şimdi bu avokado sert, her tarafı sert. Henüz olgunlaşmamış. Bu yine sert. Bu da olgunlaşmamış durumda. Yenecek durumda değil. Bu avokado tabii videodan görünmüyor. Elimle hissedebiliyorum. Bazı noktaları hafif yumuşamaya başlamış durumda. Bu evet olgunlaşmış. Zannederim şu parmağımın izi görülebiliyor. Bunları çabucak tüketeceğimiz için çok sorun değil. Yine bu olgunlaşmış. İzi görülebiliyor zannederim. Bastığım yerlerde hafif bir iz bırakıyor. Ve evet, tam olgunlaşmış. Yemeğe hazır avokado. Aynı şekilde bu baby avokadolarda da benzer bir kontrolü yapıyoruz. Bunlar daha minik, biraz daha nazik olmak şartıyla. Bunlar biraz daha sert ama bunlar gördüğünüz gibi izler kalıyor, olgunlaşmış. Bunlar yemek kıvamına hemen hemen hepsi gelmiş durumda avokadolar. Peki avokadoyu nasıl keser, ayıklarız? İçindeki yenecek kısmı en düzgün nasıl çıkartırız? Avokadoyu boylu boyunca ikiye böleriz. Hafif burkarak çıkarttığımız zaman evet, burası yenecek durumda. Bu şöyle ayırabiliriz. Avokadonun içinin ayıklanmasıyla ilgili şöyle göstereyim. Bir kaşık yardımıyla avokadonun içini oldukça, bu oldukça olgunlaştığı için kabuk kolayca yırtılabiliyor. Şöyle göstereyim. Bir bütün halinde çıkarmaya çalışacağım çünkü.
Çok da becerikli olmadığım ortaya çıktı. Evet. Bir başka yöntem göstereyim. Örneğin bu avokadoyu şöyle ayırıp şuradan ve şuradan ayıklayabiliriz. Yine şu çeyreği de şuradan tutarak diyelim ki kabuğunu şu şekilde bütün halinde çıkartabiliriz.
Kötü değil, değil mi?
Nasıl? Evet. Şundan da bir tane göstereceğim. Yine boylu boyunca ayırdım. Bunlar da çekirdek olmuyor ama bazen küçük bir çekirdek zarı gibi ortada olabiliyor. Şöyle gösterebileceğim. Evet. Bunu da yine bunun kabuğu daha ince, daha biraz daha nazik olmak gerekebiliyor ya da bunu bıçakla soymak gerekebiliyor. Çünkü kabuğu avokadonun oldukça güçsüz. Ya da bu avokadoyu da yine küçük küçük bir kaşık yardımıyla, ki biz genellikle bunları küçük bir çay kaşığıyla doğrudan içinden yemeyi tercih ediyoruz. Şu şekilde bir kaşık yardımıyla ayıklamak mümkün. Kabuğun bu tarafı kaldı çünkü hafif daha sert burası. Kaşıkla hemen ayrılamadı. Evet. Geri kalanı temiz. Yine şu parçayı deneyelim. Bu parça da zor ayrılacak. Avokado nasıl yenir? Şöyle. Ustasından avokado ayıklama. Benim gibi acemiden sonra.
Bazı avokadolar zor soyuluyor. Aslında şöyle de yapabilirim.
Ya sonuçta duruma göre hareket etmek lazım.
Evet.
Önemli olan e,
Ama yeme kıvamı olarak da bu çok güzel.
kesinlikle çok lezzetli bir avokado olduğu belli. İçinin renginin sarıya dönük olması zaten lezzetli olduğunu da bir göstergesi bence. Mümkün olduğunca kabuğu ince soymaya çalışıyoruz. Çekirdek kısmında bir kontrol edelim. Evet, çekirdeğin dışındaki zar. Çekirdek çok tutunmuş içine. Evet, şimdi diğer avokadomuzu da dilimleyeceğiz. Evet, çekirdeğin tortularını alıyoruz.
Bu da iyi olgunlaşmış herhalde.
Evet. Sanırım dalında biraz daha olgunlaşan avokadolarda bu oluyor gibi geliyor bana.
Hmm.
Hani toplanmadan önce dalında.
Fazla olgunlaşanlar da olabiliyor diyorsun.
Ama bunun kabuğu daha kolay çıktı. Ucundan tutunca zaten kabuk soyuluyor kolayca. Normalde bu şekilde kolayca soyulur. Son dilimimizi de temizleyelim. Evet, ucundan yakaladık. Bu mesela hemen çabucak. Evet.
Evet, eline sağlık.